Yaşları 3 ile 5 arasında olan minikler seminerde yetişkinlere taş çıkarttılar. Özellikle eğitimde bütün sorulara cevap veren öğrenciler, Kızılay Şubesi'nde çalışanları şaşırttılar. Kızılay Şube Başkanı Bekir Uyanık tarafından verilen eğitim seminerinin faydalı geçtiğini söyleyen öğrenciler, olası afet olaylarına karşı bilinçlendiklerini ifade ettiler.
29 Ekim 4 Kasım tarihleri arası Kızılay Haftası. Biz bu haftanın ve etkinliklerimizi Kasım sonuna kadar sürdürüyoruz. Bizim öncelikle Kızılay olarak afet zararlarını azaltma projesi üzerinde duruyorum. Ve bu konuda da biz Türkiye'de güzel işler yaptık. Özellikle minik yavrularımıza anaokulundan başlayarak orta öğretime kadar bütün çocuklarımıza afetlerden korunmanın yollarını ve onun o bilinci yaymaya çalışıyoruz. Görüldüğü gibi her gün sizin de gördüğünüz gibi sabah saat 10'dan 16'ya kadar belli aralıklarla bütün okullarımızın anaokulu ve diğer sınıf öğrencilerine gruplar halinde gelip biz kendilerine afetle ilgili seminerler veriyoruz. Kızılay tanıtıcı, Kızılay'ın faaliyetlerini, hizmetlerini anlatıyoruz. Malum geçtiğimiz 23 Ekim Pazar günü meydana gelen Van depremi neticesinde bütün Türkiye, Adıyaman ilimizde dahil olmak üzere seferberlik gibi hepimiz hazırlandık. Bunlara, depremzedelerimize elimizden gelen yardımı il olarak ve Türkiye genelinde bütün insanlarımız yaptı. Biz de bu acıların, bu afetlerin en aza indirilmesi için gençlerimize bu yaşlarda Kızılay'ı, yardımlaşmayı, yardımlaşma duygusunun önemini minik yavrularımıza öğretiyoruz. Bunun için de çok mutluyum. Ben bir eğitimci olarak da bundan büyük bir haz alıyorum. İnşallah bunlar gelecekte afetlere karşı kendi kendilerini koruyabilecek konuma gelirler.